Eğitimci Adil Kurt yayın konuğum. Sayın Kurt, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi konuşalım istiyorum bu yeni gelişmeleri. Nasıl değerlendiriyorsunuz siz bu yeni uygulamayı?
Eğitimde ölçme değerlendirme olmazsa olmaz. Yani bir eğitim yapıyorsanız mutlaka ölçeceksiniz, değerlendireceksiniz ki yaptığınız eğitimin sürekliliği ya da yapılan eğitimi ne kadar yapabildiğiniz görebilirsiniz. Bu nedenle ilkokullarda birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar yazılı sınavları ya da ölçmeyi daha farklı hale getirildi. Yani öğretmen öğrenciye e, akademik sosyal gelişimini takip ederek ve kendisine ödev vererek, kendisine bir proje çalışması vererek bu çalışmanın içerisinde ne kadar yaptığını tasarlayarak buna bir e, yine ölçecek. Bu da bir ölçmedir. Ancak bu ölçmeyi yaparken öğretmenlere doğru e, ölçmenin kuralları doğru tanımlanmalı, doğru verilmeli. Yani e, öğretmen Ee, öğretmen bir kere öğrenciye sorduğu, anlattığı konuyla ilgili e, ona yazılı olarak, yani sınav gibi değil de ödevini yazılı olarak sağlıklı bir şekilde verebiliyor mu?
Nedir o kurallar, tanımlar?
Herhangi bir proje içerisinde aktif rol olabiliyor mu? Kendisi yaratıcı olarak bir herhangi bir şeyi çıkarabiliyor mu? Kendi e, öğretmen öğrencinin öğrenme aşamasını konuşarak ve e, öğrencinin yaptığı sunumlarla karar vermesi lazım. Bu e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda ölçme değerlendirme merkezleri tarafından e, öğretmenlere gerekli destek verilecektir. Öğretmenlere gerekli destek verildikten sonra öğretmenlerimiz e, ölçme değerlendirmeyi biraz süreçle e, değerlendirme yapacaklardır.
Peki şimdi e, Hürriyet Gazetesi Eğitim Servisi Müdürü Nuran Çakmakçı da katıldı yayına. Nuran Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burçak Hocam.
Siz, siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocam bu yeni uygulamayı?
Ee, tabii Adil Hoca eğitimin içinde öğrencilerle iç içe e, ama biz ben iki taraflı bakıyorum. Önce bir olumlu olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, çünkü sınav daha okula ilk adımda kaygıyı arttırıyor. Uzmanların söylediği bir şey bu. E, süreci de öğrencilerin ölçme ve değerlendirme sürecini de takip edecek birçok araç ve yöntem var. Ee, Daha ilkokulun, yani okula ilk adımın başında bu çocukları biz bir zaten sınav ülkesiyiz. Sınav stresiyle yormamamız ve bir takım e, öğrenme süreçlerini olumsuz etkileyecek yöntemlere başvurmamamız gerekiyor. E, bunlar tabii olumlu şeyler. Yani e, artık çocuk geçtim, kaldım, başarısız, başarılı damgasını yememesi lazım.
Hı hı.
Ee, birçok okulda veli çocuğunu daha okula verirken sınav başarısını soruyor. Okulun sınav skoru nedir diye soruyor. Bu da tabii aslında okulları bu e, tempoya itiyor. Bu karar aslında çok doğru ve yerinde. Ama birçok uzman da şunu söylüyor, olumsuz taraflarına. Olumsuz demeyeyim de biraz daha e, farklı bakış açısıyla e, bakıldığında ölçme değerlendirme için en doğru ve tarafsız yöntemin e, sınav olduğu söyleniyor. Tabii bir, ikide değil, birinci ve ikinci sınıfta değil de dört için uzmanlar e, özellikle dörtte bir yumuşak geçiş anlamında e, sınavın olması gerektiği e, düşüncesindeler. Bir de tabii şu var, bir, iki, üç, dörtte şimdi sınav yok. Çocuk ortaokula e, başladığında ortaokulda e, pat diye bir sınav sisteminin içine girecek. Tabii daha büyümüş olacak, daha e, her yaş grubunda bir üst yaş daha farklılaşmasını sağlayacak ama bir şaşkınlık yaşamamasını sağlayacak. Yani birçok uzmanın da söylediği şu, dörtte bir yumuşak geçiş olacak, bir sınav olması iyi olur. Ama biz artık şunu, ben yıllardır hep sınav stresini yazdım. Sınavdan etkilenen çocukları haberlerini yaptım. Ailelerin çocukları başarısına göre karşılaştırdığını ve rekabet ortamı yarattığını hep yazdık. Keşke bütün sınıflarda sınav kalksa ve daha reel bir ölçme değerlendirme sistemi olsa.
Yani sınavların e, öğrenci üzerindeki kaygıyı arttırdığını doğruluyorsunuz hocam siz.
Kesinlikle. Yani e, özellikle bu merkezi sınavların, yani e, çocuklarda ergenlik çağında L G S'nin özellikle e, çok kötü örnekleriyle bugüne kadar karşılaştım maalesef.
Hı hı. Peki Adil Hocam, sizce de sınavlar bir öğrenci üzerindeki kaygıyı arttırıyor mu?
Evet, özellikle küçük öğrencilerde kaygı artırıyor. Ama bir öğrenciye bir eğitim yaptığınız zaman ölçmelisiniz. Ölçmenin kuralları vardır. Örneğin ilkokuldaki bir öğrenciye bir proje yap dediğiniz zaman, herhangi bir projeyi sun dediğiniz zaman, o öğrenci o projeyi sunduğunda, öğrenciye, öğretmene bir şeyi gösterdiğinde de bu bir sınav, bu da bir sınavdır. Yani mutlaka e, hayatın içerisinde zamanla ölçmek için sınav yapmak zorundasınız. Örneğin sekizinci sınıftaki öğrencileri bir milyon öğrencinin hedeflediği e, işte on binlik ilk on bine girecek okullara girmesi için ölçmelisiniz. Ölçmenin kuralları ne kadar geniş olursa, ne kadar daha e, kısa sürede olmazsa daha doğru gidebilir. Yani bir öğrencinin e, akademik gelişiminin yanında e, kendi kişisel gelişimi, öğretmenlerin e, öğret, e, öğrenci hakkındaki yorumları e, da önemli olmalıdır. Dolayısıyla öğrenci e, iki saatlik bir sınav sonrasında bir yere gidip gitmeme arasında sıkıştığı için e, bu süreci yaşadığında kaygı yaşıyor. Ama şu gerçektir ki tıp fakültesini bitirdiği zaman da sınava giriyor. Üniversite sınavına da giriyor. Hayatın içerisinde tüm sınavlar var. Bizim gayemiz bir çocuğu sınavla bir e, yormak değil. Bizim gayemiz bir çocuğu gelişimini sağlamak. Eğitim öğretimdeki en temel nokta bir bilgiyi anlattığınız zaman anlattığınız bilgiyi hangi öğrenci ne kadar öğrendiği olması için öğrenciye soru sormalısınız. O soruya göre de eksik anla, öğrenen öğrencinin eksiklerini tamamlamak için öğretmenin bir çaba göstermesi lazım. Ama şunu söyleyeyim ki bu süreç çok dikkatli olmalıdır. Yani Milli Eğitim Bakanlığı A B D programıyla, A B D sınav e, ölçeğiyle zaten pilot uygulamalar yaptı. Pilot uygulamaların sonucunda iki bin on beş yılından itibaren çalışmalar yapıyor. E, bakanlık ölçmeyi e, gerekli şekilde tasarlayıp okullara sunacaktır. E, veliler şunu çok iyi bilsin ki okuldaki eğitimciler öğrencilere bir şey öğretmek için çaba gösteriyor ama öğrenemeyeni tespit için de bir sınamanız gerekiyor. Sorgulamanız gerekiyor ki kim ne kadar öğrendi, öğrenemeyenin de eksiği tamamlansın. Bir e, sıralama söz konusu olmamalıdır. Özellikle ilkokulda birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar asla sınıfta birinci, okul birincisi gibi sıralayarak, kıyaslayarak eğitim yapılmamalıdır. Sadece ne öğretebildim, nasıl yapabildim, kim ne öğrenemedi, öğretmen bunu tespiti için e, ölçmesini e, çeşitli şekillerde yapabilir.
Peki siz katılıyor musunuz Nurhan Hocam bu görüşe? Bu kıyaslama yapılmamalı birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar.
Ee, katılıyorum. Şöyle, e, öğrenmenin, ölçmenin tek yolu sınav değildir. Adil Hocam biraz önce altını çizdi. İzleme ya da gelişim dosyaları var. Burada öğretmene çok iş düşüyor. E, her çocuğu izleyerek ve gelişim dosyalarıyla takip ederek çocukların neyi öğrenip öğrenemediğini ölçebilir. Zaten sınıf öğretmenleri bu konuda çok yetkinler. Ama tabii Türkiye'de biraz veliler de bu işi kışkırtıyor. Daha çocuk anaokulunda birinci sınıfı kabulde okullar sınav yapıyorlar, birçok okul. Bakanlığın aldığı iyi bir karar da bu sınavları kaldırmak oldu. Yani sınav daha okula başlarken başlıyor. Çünkü daha altı yedi yaşındaki çocuğu siz bir takım sınavlara tabi tutarsanız Hocamın dediği gibi sıralama olur ve bir takım ayrımcılıklar olur. Çocuklar başarılı ya da başarısız diye damgalanır. Ee, biraz önce söylediğim şeyin tekrar altını çiziyorum. Keşke tüm sınavlar kalksa ama reel ölçme değerlendirme sistemleri olsa.
Peki sizinle devam edelim hocam. Şimdi diyoruz ya artık yazılı sınav yok. Öğrenciler takip edilecek öğretmenler tarafından. Nasıl bir değerlendirme süreci olacak peki? Yani onlara not verilirken hangi parametreler öncelikli olacak? Öğretmenler, evet, her öğrenci artık yakından da daha da tanımak zorunda, bir yandan da daha fazla ilgilenmek zorunda ama nasıl bir değerlendirme süreci olacak?
Sorunuz bana mı, Adil Hoca'ya mı?
Ee, hangimize?
Nurhan Hocam sizinle devam edelim. Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Ee, ben e, hocam e, belki daha ayrıntılı anlatır ama zaten ilkokul bire başlayan çocuk daha aileden işte anaokulu süreci yoksa, varsa da bile formal bir eğitimin içine giriyor. Önce o çocuğun e, gelişimine bakmaları gerekiyor ki sınıf öğretmenleri bunun eğitimini almış, pedagojik formasyonu olan insanlar. Önce çocuğun hakikaten okuldaki bir takım gelişimlerini, fiziki, ruhsal, en önemlisi işte pandemi döneminde yaşadık. Özellikle birinci ve ikinci sınıf çocukları birçok yoksunluklar yaşadı. Onların kişisel gelişimlerini takip etmesi gerekiyor. bir ve iki, üç hatta çocukların arkadaşlarıyla uyumu, işbirliğine yakınlığı, takım çalışması vesaire, bunlar akademik şeylerin önüne geçiyor. Burada öğretmen izleme ve değerlendirme yoluyla ille de not vermesi gerekmiyor. Ee, bazı anaokullarında çok güzel işte gülücük koyuyorlar ya da işte kişisel çocuğun kendi kişisel gelişimi çok daha önemli diğer arkadaşlarıyla kıyaslamadan. bir, iki, üç bu şekilde olmalı. Bana kalırsa dörtte de yumuşak bir geçiş, ortaokulda sınav varsa ona hazırlık olmalı.
Peki, teşekkür ediyorum. Adil Hocam, son olarak size de söz vermek istiyorum. Siz bu değerlendirme sürecinin nasıl olması gerektiğini düşünüyorsunuz? Nasıl bir değerlendirme süreci olacak daha doğrusu?
Ben Nurhan Hanım'a katılıyorum. Yani bir iki üçte sınavın olmaması ama dördüncü sınıfta yumuşak bir geçişin olması e, gerekir. Şöyle, şöyle ki e, dördüncü sınıftan sonra öğretmen, öğrenciler e, okullara e, bursluluk sınavlarına giriyorlar. Ve bursluluk sınavlarına girdikleri zaman kitlesel girildiği için kitleseli değerlendirmek son derece zordur. Dolayısıyla dördüncü sınıfta artık öğrenci yavaş yavaş kendi akademik gelişiminin yanında ölçme de yapılması gerekir diye düşünüyorum. Ama tabii ki buradaki testle boğmak değil, öğrenciye Örneğin Türkçe'de şöyle bir sınav söz konusu. Dinleme, konuşma, okuma, yazma. Bu, bu da bir sınavdır. Öğrenciyi dinlemek de bir sınavdır. E, konuşturmak da bir sınavdır. Ama öğrenci, şunu altını çizeyim ki, altyapısı sağlam olan bir öğrenci hangi sınavı yaparsanız yapın, e, ölçüt sonrasında e, gerçek sonuca ulaşılıyor. Dolayısıyla çocuklarımızı küçük yaşta önce sevgiyle kucaklamalıyız ve anne baba olmalıyız sınıfta. Her çocuğa özel bir dosya olmalı. Her çocuğun akademik gelişim izleme paketi olmalı. O paketin üzerine, öğrenci üzerine veli, öğretmen, öğrenci üçgen içerisinde devam etmeli diye düşünüyorum. Tekrar hayırlı olsun ülkemize, çocuklarımıza, herkese hayırlısı olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum her ikinize de yayına katıldığınız için.